Ulan sen amma dolandırdın lan bizi. Akasya'yı öldürdün. Sema'yı öldürdün. Kendi nişanlını öldürdün lan. Kız 3,5 aylık hamile. Zaten hamile olduğu için öldürdün değil mi? He? Aldatıyordu seni.
Olur mu hiç öyle şey komiserim?
Ulan yeter lan. Semih Orkanlar diye bir herifin evinde Akasya'nın kanı parmak izi, Sema'nın kanı parmak izi, kırık dişi, evdeki yastığın üzerinde Hazel'in DNA'sı, evde parmak izi, kızın saçında evdeki uçak maketinin kadranı ve senin DNA'n ve parmak izin. Hani bunlar seni öttürmek için yeter de artar bence ama...
Hazel'i Semih mi öldürmüş?
Ulan artık sakin kalamıyorum lan. Artık sakin kalamıyorum. Allah belanı versin lan senin.
Komiserim yemin ederim ben hiç kimseyi öldürmedim.
Ulan bana bak, adam gibi konuş. Hakikaten gelip oraya lime lime edeceğim seni ha. Doğru düzgün konuş, anlat her şeyi. Nerede Semih?
Bilmiyorum komiserim.
Ulan bana bak, geberteceğim bana kendini. Bak geberteceğim bana. Ben biliyordum zaten. Ben biliyordum zaten lan. Bu kadar sessizliğin sonunda bir şey çıkacak, öldürteceğim bana kendini.
Tamam yapmayın komiserim, anlatacağım. Bildiğim her şeyi anlatacağım.
Çabuk.
Semih'le biz arkadaştık. Beraber takılır içmeye falan giderdik. Akasya dediğiniz o kızı hiç tanımıyorum. Yemin ederim. Ama Sema'yı tanıyorum. Bir kere tanıştık. Yine bir akşam biz Semih'le dışarı çıktığımızda karşılaştık. Semih'in alışveriş yaptığı mağazada tezgahtarmış. Beraber takıldık falan. Semih bir yere davetliydi. Hep beraber oraya gittik. Gecenin sonunda da beni eve bıraktılar. Tüm bildiğim bu. Bundan sonra hiçbir şey bilmiyorum.
Yazel.
Hazel benim sevgilimdi, her şeyimdi. Onun ne olduğunu hiç bilmiyorum. Vallahi hiçbir şey anlamıyorum komiserim. Ne olur inanın bana.
Semih nerede?
Komiserim bilmiyorum. Ama bu kadar parası var. Amerika'ya falan gitmiştir kesin.
Komiserim, bir saniye bakar mısınız?
Ha, bizim fotoğraflar mı onlar?
Ha? Ne fotoğrafı yok ya? Fotoğraf değil o.
E ne o zaman?
Ha bu şey, o benim telefon faturası. Onu da bir ara ödemek lazım ya zaten.
Şu resme baksana. Semih solak değil miydi? Semih Sema'yı nasıl öldürdüğünü hatırlamıyor. Çünkü onu sen öldürdün.
Yapmayın komiserim. Önce Hazel, şimdi de Sema. Suçu yıkacak adam mı arıyorsunuz siz?
Tecavüz ederken prezervatif kullandım. Sonra da salak gibi kimse bulmaz diye düşünüp apartman boşluğuna attım.
Maalesef biz bulduk.
İstediğiniz gibi olay yeri Semih'in evini tekrar aramış başkomiserim. Apartman boşluğunda kullanılmış bir prezervatif bulmuşlar. İçinde İbrahim'in dışında Sema'nın da DNA'sını tespit ettik.
Bu iş bitti.
Yani inkar etmenin faydası yok artık oğlum. Tamam mı? İster anlat, ister anlatma.
Kaza oldu yemin ederim. Ona zarar vermek istememiştim.
Bardan çıktıktan sonra ne oldu?
Semih'in bacağı çok kötü kesilmişti. Yalnız bırakmamak için hep beraber ona gittik.
Çok kanaması var ya. Acile mi götürsek?
Abartma ya. Bir şey olmaz. Hem baksana sızmış bile.
Peki gece kanaması artarsa ne yapacağız?
Buradayız ya, götürürüz.
İyi, peki. Ben kaçıyorum o zaman.
Dur ya, ne acelem var?
İşe gideceğim sabah.
Dur dur gel.
Ne oluyor ya?
Gel bir gel.
Bir dakika dur, ne oluyor? Ne yapıyorsun?
Onun da gönlü vardı. Numaradan itiraz ediyor gibiydi.
İmdat!
Gel bak.
Bırak! Bırak! Bırak!
Bağırma kız. Senin de gönlün var, bilmiyor muyuz sanki? Bağırma. Aa! Bağırma! Bağırma! Şşş. Sema. Kızım hadi uyan. Bak geçti gitti işte. Şşş. Sema. Şşş. Bayıldığını sanmıştım. Ölmüştü. Prezervatifi o sırada çıkarmıştım. Çöpe atsam Semih görebilirdi. Ben de panikle apartman boşluğuna fırlattım.
Adamı yatağa atıp soydun, sonra da hemen sıvıştın.
Uyandığında hiçbir şey hatırlamıyordu. Kendisini yaptığını zannetmişti.
Semih Orkanlar'ın birden fazla adam öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası istemiyle yargılanmasına devam ediliyor. İbrahim Yeşil'in tecavüz, adam öldürme ve azmettirme suçlarından ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası istemiyle yargılanmasına devam ediliyor.